Cranberry Sherbet 118. Ne bir mezar açmak niyetindeyiz, ne de ortalığı kasıp kavurmak. Ama bir bakıyoruz ki, gizli saklı bir gündem hazırlanmış. Dünür olmaya gidiyormuşuz. Abdullah Bey'in sesi hala zihnimde çınlıyor. Gençler kararını verdi, evlenecekler. Aklımı kaybedeceğim. Bizim başımıza neler geliyor, bunu nasıl anlatacağım Kıvılcım'a? Sözler dilime bile gelmiyor. Bu kaosu sen başlattın, ateşi sen yaktın. Şimdi çık bakalım ortaya, bu yangını söndürmeyi becerebilecek misin? Kıvılcım duyarsa, ortalık gerçekten savaş yerine döner. Ben sadece doğruluğun peşinden gittim, adalet istedim. Adalet mi? Yeter artık. Senin adalet diye savunduğun şey beni tüketti, bitirdi. Kıvılcım Hanım, yüzünüzü görmek bile insana güven veriyor. Gelişiniz tam bir sürpriz oldu, gerçekten beklemiyorduk. Bana da sürpriz oldu elbette. Bursa'da işler karışmış, 7 kişi üstüme birden abandı. Bakın görün, yakında herkes neyin döndüğünü anlayacak. Böyle evlat mı yetiştirilir? Dün karşılaştıklarımdan sonra, o kızı gelin diye asla kabul etmem. Fatih, gerçekten 2 gün sonra o kıza istemeye mi gidiyoruz? Her şey öyle hızlı oluyor ki, nefesim kesiliyor artık. Maşallah, yine her yer alev alev. Bu evde sükunet bir türlü nasip olmuyor.